Dün akşam kaygı ve endişeyle izlediğimiz olağan bir belediye meclis toplantısında Zafer Partisi Belediye Başkan adayımız ve aynı zamanda şu anda belediye meclis üyemiz Sayın İlkay Bayrak'ı teamüllere ve usulüne uygun olmasına rağmen sadece Bolu halkının emanet ettiği kaynaklara, ihalelerdeki bir takım usulsüzlükleri dile getirmek üzere söz almak isteyen Sayın İlkay Bayrak'ı gereksiz, mesnetsiz bir şekilde salondan atmak isteyen Sayın Tanju Özcan'a buradan birkaç kelam etmek için bulunuyoruz. Sayın İlkay Bayrak'ın ne benim savunmama ne benim ona arka çıkmama ihtiyacı yok arkadaşlar. Ben bu açıklamayı burada Bolu halkı adına yapıyorum. İlkay Bey'in dün akşam sormak istediği soru şuydu sadece. Kendi seçim çalışmalarında kullandığınız, promosyon olarak dağıttığınız parasını Bolu Belediyesi kaynaklarından ödediğiniz powerbanklarla ilgili sadece bir soru sormak istedi. Bunun üzerine gereksiz bir şekilde sinirlenip kendisini aslında vazifesi olmayan, sadece mesleği gereği oradaki düzeni sağlamaya çalışan zabıta müdürü arkadaşımızı da rencide ederek görevden aldığını bildiren Sayın Tanju Özcan'a buradan bir şey söylemek istiyorum. Bolu halkı olarak bizler Köroğlu nesliyiz. Bizler bugünlere biliniz ki zalim Bolu beylerini yıka yıka geldik. Siz ülke genelinde Bolu'yu iyi tanıttığınızı düşünüyorsunuz. Farkında mısınız Sayın Tanju Özcan? Sadece dansöz haberleriyle, ilaçlı gazoz algılarıyla, içi tamamen boş olan, yalan yanlış, sığınmacıların %79'unu geriye gönderdik açıklamalarıyla gündeme geliyorsunuz. Yapmak istediğiniz şey sadece kendinize PR kazandırmak. Ülke genelinde karşılık bulmak. Sizi sadece sığınmacı söylemleri üzerinden halkın kalbine, kendi kalplerine alan değerli Türk halkı buradan bizim kanalımızla, aracılığımızla ve sizler sayesinde bilsin ki Sığınmacı sayılarında Bolu'da hiçbir eksilme yok. Bu sadece sizin kendi PR'ınız için yapmış olduğunuz içi boş bir açıklama. Bizler Zafer Partisi olarak gerçekten arzu ederdik ki bu söylemleriniz doğru olsun. Ama halkı bu şekilde manipüle etmeye hakkınız olmadığını ben buradan sizlere iletmek istiyorum Sayın Tanju Özcan. Son günlerde agresif tavırlarınızla, yazıp sildiğiniz tweetlerle ve dün akşam aslında birçok kez sinirli tavrınızla orada halka karşı son durumunuzu, son psikolojik durumunuzu kendi kendiniz göstermiş oldunuz. Ben burada İlkay Bayrak'ı savunmuyorum. Ama söylemek istediğim bir şey daha var. Orada muhalefet, belediye başkanlığı, encümen üyeleri arasında, belediye meclis üyeleri arasında Cumhuriyet Halk Partili olmayan bir sürü belediye meclis üyesi arkadaşımız vardı. Onlara buradan teessüflerimi bildiriyorum. Sizin birlikte vazife yaptığınız arkadaşınızı o şekilde manipüle eden, salondan atmaya kalkan bir idareye karşı orada sizlerden beklerdik ki sesinizi siz de yükseltin. Bu durum bizi endişeyle seyretmemize, o görüntüleri izlememize sebep oldu. Kaygılıyız. Sayın Tanju Özcan Hazretleri, kendinize bir türlü sıfat bulamıyorsunuz. Ben size buradan söylüyorum arzu ettiğiniz şekilde. Sayın Tanju Özcan Bey Başkan Hazretleri, buradan Bolu'daki ve Bolu özelindeki tüm Türkiye'deki rafine Atatürkçülere sizler aracılığıyla seslenmek istiyorum. Tanju Özcan şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki guguk kuşlarının başıdır. Bu kesinlikle benim emin olduğum bilgiler neticesinde söylediğim bir şeydir. Bunu buradan bugün açıklamayacağım. Kendisi şu an eminim şöyle düşünecek. Acaba Zafer Partisi Bolu İl Başkanı benim hakkımda hangi bilgiyi biliyor, hangi buluşmaları biliyor da böyle bir şey ortaya attı? Ben kendisine buradan şunu söylemek istiyorum. İşte Tanju Özcan Hazretleri, senin en korktuğun buluşmanı ben biliyorum. Bunu Bolu'dan tüm Türkiye'ye yayınlayacağım. Rafine Atatürkçülerin senin yüzüne bakmaya dahi tenezzül etmeyeceği günler senin için çok yakın. Senin Bolu Belediye Başkanlığı tekrar kazanamayacağını ben biliyorum. Ama sadece emin olmak istediğim bir şey var. Seçimler öncesinde çekilmen. Bu senin için de hakkında en hayırlısı olacaktır.
Zafer Partisi Bolu Belediye Başkan adayımız ya da diğer adaylarımız Bolu Belediyesi'ne başkan olduğu durumda sizlerden istiyorum ki Bolu halkının kaynaklarını Bolu için kullanınız. İhalelerle ilgili bizler net bir şekilde bilgi almak istiyoruz. Hangi yöntemler ile sizin ihale yaptığınızı biz biliyoruz. Bizim bildiklerimizi Bolu halkımız da bilmesini istiyoruz. Neden davet usulü ihale yapıyorsunuz Sayın Tanju Özcan? Bugün Tahtakale'de tanesini 2 dolardan almayanı dövdükleri powerbankları basında 5 milyon diyorlar ama rakam o kadar yüksek değil. 250-300 bin liradan alarak, tanesini 300 TL'den alarak belediye kaynaklarını nerelere yönlendiriyorsunuz? Kendi seçim propagandanızda belediyenin parasını neden kullanıyorsunuz? Zafer Partisi olarak bu bir ilkti. Bir sonraki yayında tüm rafine Atatürkçüler Tanju Özcan'ın gerçek yüzünü bizler sayesinde tanıyacak. Bu da bizim Bolu'ya ilk ve son hediyemiz olsun. Karar kesinlikle Bolu halkının olacaktır. Ben dünkü İlkay Bayrak özelinde Tanju Bey'in tutumunu halkın vicdanına bırakıyorum. Bakın kendisi diyor ki burada bu şekilde bize hakaret edemezsiniz. Videoyu kaldırdı belediyenin sitesinden. Neden kaldırıyorsunuz? Çünkü Bolu halkı orada bir şey görecekti ki orada bir hakaret yok. Hiçbir şey yok. Süreci bu şekilde Bolu halkının değerlendirmesini istiyorum. Çok yazık değil mi emekçi arkadaşım? Bir zabıta müdürünün görevi oradaki katılımcıları yaka paça dışarı atmak mıdır? Daha sonra diyorsunuz ki seni de görevden alıyorum. Bu nasıl bir güç tutulmasıdır? Bolu halkı bu hikayeyi biliyor. Evet, Bolu Bey zamanında senin yaptığının aynısını yaptı. Sen ne kadar Köroğlu olduğunu iddia etsen de Köroğlu Bolu halkına zulmetmedi. Bolu'nun kaynaklarını çarçur etmedi. Sen bizler için çakma Köroğlu'sun Sayın Tanju Özcan Hazretleri. Ama beni takip et. Ben senin rahatsızlığının ne olduğunu çok iyi biliyorum. Diyorsun ki Zafer Partisi İl Başkanı acaba benim hakkımda neyi biliyor? Evet, en çok korktuğun o buluşma var ya, ben onu biliyorum Tanju Özcan. Bunu da açıklayacağım sizlere. Bütün CHP'li arkadaşlarım, CHP'nin içerisinde Atatürk düşüncelerini kendi içinde hisseden arkadaşlar. Gerçekten göreceksiniz ki Tanju Özcan CHP'nin içindeki guguk kuşlarının başkanıdır. Önce Bolu Belediye Başkanı olmayı öğrensin. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyorum.